Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Dağıttın bak. Dağıttın.
Yanımda İlkim olacak bu sırada. İlkim, İlkim arkadaşlar merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Demişti zaten.
Sen söyleme söyleme.
İşte çıplak Barbie'miz yola çıktı.
Dur dur. Bir dakika. Hayır. E, bu arada İlkim'in annesinin hesabı Instagram ve Facebook hesabı İlkim'in annesini Demet Uzun Düzel.
Ben yok. İğrenç durduyorum.
Takip edin he. Aşağıya bir yerde koyacağım.
Taç gibi oldu.
E, aşağıya bir yerde koyacağım, bunu düşünürüz. Şimdi videoya başlayalım. Ama başlamadan önce o o küçük minicik tatlı mı tatlı kırmızı amına tuşu var ya.
Artık alabilir miyim makası? Ben ben temizleyeyim. Ben çabucak temizleyeyim. Ben çabucak temizleyeyim. Ama elini kesersin. Kesmem.
Ezmeyi,
Ben neyim?
bildirim açmayı unutmayın.
Sen nesin?
Like'ını unutmayın. Like'ınızı atmayı unutmayın.
Müdür. <laughs> Hayır, çocuk değil mi? Evet. O zaman senden büyük kim?
Like'ınızı atmayı unutmayın. Şimdi başlıyorum.
Abla. Evet benim.
İlkin başlıyoruz, hadi gel.
Dur. Bu nasıl olmuş?
O, açıyorum oyunu.
İğrenç.
Allah. Hadi.
Ya.
Bir şey de yok.
Öyle deme.
Heh.
Hem, hem iğrenç hem komik.
Açılıyor oyunumuz. Gördüğünüz gibi.
Fırlatıyorum.
Gördüğünüz gibi. Yeni güncelleme biliyorsunuz. Açıldı. Bu eski bir hesap gibi görünebilir ama uzun zamandır oynamıyorum.
Bileklik yap. Hayır bana
Evet, eski bir hesap öyle görünebilir ama hala
Ya. Sana bir
bugün oynamaya razıyım. Yani
bileklik, bileklik.
evet arkadaşlar, şimdi ne seçeceğiz ne seçeceğiz?
Bu benim
Bunu yorumlarda siz karar verin.
Ama istiyorum abla bana ver. Neyi?
Ne seçelim?
Sen çıkaracak değil mi Defne?
Yok, siz karar vermeyin bari, dur. Seçek.
Ayaz. Varsa bile bunları ben Ayyaş'tan aldım.
Ne seçelim?
Siz diye.
Ee, Edgar.
Ayyaş'tan ben biz alsaydık Defne'ye bizim balonumuz olurdu.
Lan lan. Allah.
İstersek Defne'yi bile oynatmazdık.
Allah Allah.
Değil mi Defne?
Oğlum tablet düşüyor az kalsın.
Evet ama benim benim oldu bile.
Ana. Oğlum Allah.
Ne yapıyorum onunla bir fizik yapmış.
Ee, ben böyle çekeceğim galiba.
Hayır. Ne biçim olmuş, ne biçim olmuş.
Ekran döndürsem.
Ne biçim.
Ekranı döndürme.
Kilot yapacağım.
Yok mu lan?
Ne biçim bir kilot öyle. <laughs> Yani etek.
Aman. Ah, yanlışlıkla maça başladık.
Bir dakika veremiyorum. Defne. Ya ilkim Ama ikide bir o böyle yapıyorsun. Demin pilot yapmaya çalışmıştım.
Başladık, durun.
Şimdi eşek yap.
Ben şu maçı bitireyim geleyim. Hadi görüşürüz, ben şu maçı bitireyim öyle geliyorum.
Eşeğimi hazırlıyorum.
Maçım bitti, geri geldim. Yenildim vallahi dördüncü sıraya.
Hadi.
Dördüncü sıraya.
Vuruyorum da.
Şimdi şunu düzgün.
Sen ne yapıyorsun? Gidelim.
He. Yapamadım, dur. Bir dakika.
Al bakayım şunlar soyun.
He. Evet, başlıyoruz.
Al soyun dedi.
Evet, gördünüz lan.
Versene soyun.
Gördüğünüz gibi.
Ver ver ver. Vermiyorum.
Oynaya basıyorum.
Barbie'yi alabilir miyim? Bu sefer oldu gibi.
Ters görünebilir.
Ama bileklik yapıyorum ben ona.
Ama ben düz görüyorum.
Devam edelim.
Şöyle doğru düzgün oynayacağız. Gençler, arkadaşlar. Yanıma Edgar geldi.
Onu ben alacağım, tamam mı efendim?
Oo güzel. Oğlum ben nereye gidiyorum? Hadi savaş.
Alacağım.
Oo! Üç yüklü lan. Ben hiç yüküm yok benim. Allah. Oh.
O Barbie alacak, ona da bir değişiklikler yapacağım.
Ay. Oh. Lan. Lan tablet çevirdim ya şaka. Allah kahretsin lan.
Hayır, eşeklik yapmayacağım.
<laughs> Tamam.
Oyununu oynayacağım. Oyunumuza devam edeceğiz.
İlkim hala gelmeyecekmiş. Videodayız hala.
Dur. Dur. Abi.
Konu konuğumuz gelmek üzere. Biz de oyuna devam edelim.
Bugünkü program. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
E, tamam söyle İlkim.
Arkadaşlar bugünkü programda ben olmayacağım. Deminki programda sonra,
Program değil bu. Bu video. De, video.
sonra bir dahaki videoda, ondan sonraki videoda burada olacağım. Söz veriyorum.
Evet.
İşimi yapana kadar, güzel olana kadar ben bu programlar, bu videolarda olmayacağım arkadaşlar.
Evet. İlkimle birkaç tane video istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Defne gel.
Şimdi devam ediyoruz.
Gidiyorsunuz herhalde.
İlkim bu arada şunları çekebilir mi biri? Allah kahretsin lan. Şunları bir şey. Allah kahretsin. Birisi şunları çekebilir mi? Hayır. Allah.
Gidiyorsunuz.
Videoya mecbur devam edeceğiz. Bir dakika bekleyin.
Olması da Bir dahaki sefere yeniden.
Gör İlk gün görüşürüz dedi. Şimdi biz devam ediyoruz.
Tamam mı? Dur öpme öpme.
Şimdi. Bu arada gençler, her abone olana, like atana Brawl Stars yani Brawl Pass veriyorum. Vereceğim de vereceğim, mümkün değil.
Sevgiyle kalın.
Evet. Bir gün vereceğim, söz veriyorum.
Yalnız kaldım.
on bin aboneye ulaştığımızda size o Brawl Pass'i vereceğim. Hadi devam ediyoruz. Rek <laughs>
Parti ve buradaki kim?
Reklamımı da yaptım. Sponsor reklamımı yaptım. Şimdi devam ediyoruz.
Ve buradaki kim?
Bu arada kralsınız, cansınız. Brawl Pass veriyorum. Yine söyledim. Şimdi başlıyoruz başta arkadaşlar. Al. Kulağımın diğer kaşı Allah karşısından. Heh, aldık. Al al. Görmüyor musunuz? Özür dilerim, özür dilerim. Dur dur dur. Özür dilerim arkadaşlar. Ay, dur. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah kahretsin. Oo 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 oo. Oh, selamünaleyküm ulti. Allah Allah Allah. Bu nasıl sevmek? İnşallah benim tabletim düşmez. Allah bum. Lan az kalsın ulti atıyordum neyse. Allah Allah Allah. Allah bu nasıl sevmek? Uuu, birinci olduk gençler. Gençler arkadaşlar. Bu kanal gençliğe adı arkadaşlarım. Ima özeldir. Çocuk ya da yetişkin ayarlayacağım. Dur bir dakika. İzlemek size de kal. İzlemek de size kalmış yani. E, yani böyle. Oh. Tabletim düştü, oh olsun. Ee, arkadaşlar ben buradan devam edeceğim. Ben maçımı hemen bitireyim. Ana şimdi annem benim anlaşacak.
Bitirdim. Bir dakika gençler, bana bir saniye verseniz. E, yapacağım da Allah. Evet görüyorsanız tabletim düştü. E, geri çıkarttım. Oh bir dakika. Gençler Allah. Allah gençler bana bir saniye verseniz olur mu? E, ben hemen bir gidip geliyorum. Geldim şimdi. Oh oh. Ben bu oynayan gizemini çözdüm. Alta bebek sıkışmış.
Evet uyudum uyandım. Herkes beni yeni bilekliklerimle çok beğenecekler.
O bir dakika. Tamam şimdi. Ay.
Merhaba arkadaşım.
Çiçek düştü neredeyse.
Merhaba arkadaşım.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bana bir saniye. Tamam gençler. Alttaki bebeği çıkarttım ben. Aman koyayım.
Çok güzelsin, çok havalı.
Ben şimdi devam devam devam. Şimdi devam.
Teşekkürler arkadaşım.
Ah.
Senin bilekliklerin güzel mi? Güzel. Ben sevdim oradaki kardeş. Sekiz
O bir dakika.
Ne kadar güzel.
Oh. Lan tablet düştü. Neyse şunları uzaklaştıralım mı? Allah Allah bismillah.
Çok güzel.
Düşme lütfen lütfen.
Yeşil, bu mavi, bu mavi,
Ve arkada arkamda da gördüğünüz gibi video oynuyorum. Bu bizim PlayStation.
bu mor.
Yani tamam. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada bizim orada da sinyal çekmediği için PlayStation'ı kullanıyoruz. Onun da bilgisini vereyim.
Mavi de çok güzel.
Bir gün oda vlogu yapacağım.
Anneciğim.
Oda tanıtımı.
Benim kızım sen de hoş.
Onu da izleyebilirsiniz, izleyin.
Arkadaşım ben güzel miyim? Güzelsin. Ben güzel miyim saçlarımla?
Ya oda vlogu yapacağım.
Sadece saçlarım güzel.
Odamı tanıtacağım.
Hmm.
iki bin abone olduğumuzda oda vlogu yapacağım.
Üzgünüm anneciğim ama senin sadece saçların güzel.
Ee, bir de üç yüz bin abonelerde
Ben güzel miyim? Güzel olmuşsun sen benim sadece saçlarım
var benim elimde dört marifet şarkısını yapacağım Brawl Stars'a. Onu sakın unut.
Saç
Onu sakın izlemeyi unutmayın.
güzel.
Tekte üç yüz bin abone yaparsanız ben sevinirim.
Üzülme.
Ali Deniz Uzun diye aratırsanız çok sevineceğim. Hadi bakalım. Devam devam. Oh.
Anne tamam tamam düzeltiriz bu durumu.
İşte işte tamam tamam.
Sakin ol lütfen. Sakin olamam. Biraz anksiyete lazım galiba.
Tamam. Bugünlük video bitti.
Bir şey geliyor.
Arkadaşlar gençler, daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Orayı kendim düzeltirim. Anne ya yaptık terlik gibi. Gibi oldu.
Daha fazla ilkimle video gelmesini istiyorsanız like atın.
Ya anne ben daha fazla dayanamıyorum.
Sizi seviyorum. Kralsınız, cansınız. Hepinizi seviyorum. Bye. Görüşürüz. Bye bye.